Smeagol'un evine hoş geldiniz. Yeni hafta, yeni video. Ve bu hafta video konusu olarak çok fazla girmediğimiz bir topa gireceğiz. Nedir? Bir mesaj geldi. Biz daha doğrusu birkaç mesaj geldi. Biz bu What If videolarından hiç yapmadık. O yüzden de neden yapmadığımız soruldu. Aslında biraz düşününce Galadriel yüzüğü alsaydı ne olurdu diye bir video yaptık ama evet yarısından sonrasını olur mu öyle şey deyip kesmiştim. O yüzden aslında haklı sayılır. Ve bu durumda da biz dedik ki bir video yapalım. Eğer yüzüğü film, hikaye nereye bağlarsanız almayan karakterlerden biri alırsa ne olur? Ve bu konuda sağlam gidelim dedik, referansları da kullanalım dedik ve Gandalf'ı seçtik. Hem popülaritesi hem de Tolkien'in bu konuda belli başlı bahislerinin olması üzerine bu konuyu seçelim dedik. Ve bu haftanın yeni videosu eğer Gandalf tek yüzüğe sahip olsaydı, alsaydı ne olurdu? İyi seyirler diliyorum. Şimdi neden Gandalf? Neden Gandalf? Çok basit bir sebebi var. Bu Tolkien'in Mektupları diye bir kitap var biliyoruz ki henüz daha Türkçe çevrilmedi. İngilizce basım bir kitap HarperCollins'den. Çok uzun süredir piyasada. Oldukça uzun süredir piyasada ancak özellikle coğrafyamızda yeni keşfediliyor. Ve onun içinde birçok alıntı yapabileceğiniz mektup var. Ve doğal olarak biz de bu mektuplardan birini baz alarak çıktık. 246 numaralı mektupta Tolkien usta birkaç kelamlık dahi olsa Gandalf'ın yüzüğü alması durumunda ne olacağına dair bir yorum yapmış. Ve biz de dedik ki hani buradan alalım, bakalım ne dediğine, oradan kendimiz yürüyelim ve Gandalf'ı yüzük yolculuğu içinde başrole çıkaralım. Bu şekilde yüzükkardeşliği artık Gandalf'ın liderliğinde olsun dedik ve değerlendirdik. Hikayenin özünden gireceğiz tabii ki. Orijinal hikayeye sadık kalacağız ve belli bir noktada kopmayı istiyoruz. O zamanı mutlaka anlayacaksınızdır. Ve yine bu arada hemen alıntıyı da yapalım. Bir başka soru, Tolkien neden kartallarla yüzük götürmediler, bu mektuplarda yazmış mı diye bir soru gelmişti. O konuda bir bilgi yok. Buradan yorulan zihinleri de rahatlatmak isterim. Ve konuya girişimi yapayım. Bag End, Shire'dayız. Gandalf defalarca geliyor, gidiyor, Bilbo, Frodo. Bunların alayına hakim dostluk olarak. Ancak Bilbo'yla olan bu iletişimi sırasında asla ve asla bu Bilbo'nun elinde olan tek yüzükten herhangi bir enerji, herhangi bir mesaj almıyor.
Bunun farkında bile değil. Ne zaman farkına varıyor diyorsanız Bilbo'nun Shire'ı terk edişi. Kendisinin dağlara gitme isteğinin tekrar, o arzunun tekrar canlanmadığı andayız. 111. doğum günü olarak gördüğünüz hikaye filmde özellikle daha net görselleştirebileceğiniz bir durumdur. Ve bu noktada tabii hikaye biraz daha farklı. Frodo'ya bırakıyor bu yüzüğü. Tam olarak film sekansında olduğu gibi değil. Ve ona bir not düşüyor, bu yüzüğü asla kullanma diye. Sadece sakla diyor. Bu anda Gandalf bu yüzüğün farkına ve varır varmaz da atına atlayıp Minas Tirith'e yola çıkıyor. Ve bu sırada Aragorn'a da Gollum'u bulma görevi veriliyor. Bir süre sonra gösterime girecek olduğu varsayılan Hunt for Gollum. O film zaten Aragorn'un Gollum'u arayışı üzerine kurulu. O olay da bu olay. Bu şekilde bu ikili görev başı yapıyorlar. Arada belirtmekte fayda var. Söylenen, anons edilen tarihten bir senede attı film, belirtmek isterim. Scroll of Isildur diyorlar. Minas Tirith'te Gandalf'ın bulduğu kayıt bu. Isildur'un o ferman gibi bir şey, oraya notlar alınıyor. Ve buradan yola çıkarak yüzükle ilgili bilgileri birleştirerek o bulmacayı çözmeye başlıyor. Daha sonra geri dönüş yoluna giriyor. O geri dönüş yolunda Lorien elflerinden Aragorn'un Gollum'u yakaladığı haberini alınca yönünü Mirkwood'a çeviriyor. Mirkwood'da amacı Gollum'u sorgulamak. Ancak bir zamanlar hobbit olan bu varlığın dönüştüğü şeyi görüp daha sonra da Bilbo'nun son dönemdeki hem psikolojik hem fiziksel farklılıklarını da göz önünde bulundurunca o yüzüğün kayıp tek yüzük, yani güç yüzüğü olduğuna kanaat getiriyor Gandalf. Büyük bir hızla geri dönüyor Shire'a. 3. Çağ 3018'deyiz. Ve Shire'a bu dönüş sırasında yaşadıklarını bilmesek dahi döndüğü anda ve o yüzüğü görüp onunla birebir temasa geçtiğinde, temas derken dokunmak değil tabii ki, ve Frodo ona bu yüzüğü almasını teklif ettiğinde Gandalf'ın ne tepki verdiğini net olarak biliyoruz. Bunu bir kitaptan alıntı olarak görelim.
Hayır, o güçle çok büyük ve korkunç bir güce sahip olurdum. Yüzük benim üzerimde daha da büyük ve daha ölümcül bir güç kazanırdı. Beni ayartma. Karanlık Efendi'nin kendisi gibi olmak istemiyorum. Yine de yüzüğün kalbime giden yolu acımadır. Zayıflığa, acıma ve iyilik yapma arzusuna. Onu kullanma arzusu gücüm için çok büyük.
İşte bizim de hikayeden ayrıldığımız nokta Gandalf'ın bu tereddüt anı. Bizim hikayemizde tabii ki tereddüt etmiyor. Yüzükle karşılaştı ve yüzüğü kabulleniyor. Niye kabulleniyor? Bu çok önemli. İyilik yapmak için.
For the greater good diyorlar ya, yani böyle üst düzey bir iyilik. Herkesin açısından baktığınızda pozitif olan şeyi yapmak üzere yüzüğü Gandalf'a veriyoruz. Bakalım devamında neler olacak. Ha bu arada bu çok mantıksız bir senaryo da değil. Sauron hem Shire hem Baggins isimlerini Gollum'dan öğreneli bir sene geçmiş. Hobbiton, yani daha doğrusu Hobbitlerin yaşadığı bölgenin sınırlarını koruyan Dunedain'ler var. Ancak bunlar herhangi bir şekilde Sauron'un buraya bir yönlenmesi, fiziksel olarak bir ordu göndermesi karşısında durabilecek durumda değil. Hobbitler zaten hazırlıklı değil, hazırlıklı olsalar da durdurabilecek durumda değiller. O açıdan da Gandalf'ın bu yüzüğü aslında kabul etmesi mantıksal olarak çok da uzak bir ihtimal değil. Ve doğal olarak senaryoyu değiştirmiyoruz. Yüzük alınıyor. Gandalf da o bölgedeki en kuvvetli, en net destek bulabileceği yere gidiyor. Nereye? Rivendell'e. Lord Elrond'la konuyu konuşmaya. Şimdi bu noktada çok net söylememiz gereken bir şey var. Tabii ki eski grup neydi? 4 Hobbit'ten oluşuyordu. Bu yeni grupta bana göre Hobbit yok. Ne Frodo'yu ne Samwise'i yanına alma gereği duymayacaktır. Ancak yeni bir isim bence o gruba katılır. Aragorn. İkisinin beraber Rivendell'e yol almaları daha mantıklı. Neden? Çünkü her ikisi de elflerle daha iyi diyalog kuran, yeterliliği daha yüksek karakterler. Ve bu noktada bana göre Hobbitler sayım dışı, kazan dışılar. Ve Rivendell'e gittikleri o yolu geçip de oraya geldikleri an itibariyle Boromir, Legolas, Gimli. Bunların hiçbiri Rivendell'de yok. Neden diyorsanız tabii ki diğer hikayedeki gibi Elrond'la kurulacak bir konseye her yerden birilerini davet etmek durumunda değiller. Yeterlilik dereceleri yüksek. Böyle dört hobbit gibi koşturmuyorlar ortalıkta. Ve meşguliyetleri net, amaçları net, fokusları net. Ve o yüzden de orada Aragorn, Elrond, Glorfindel ve Gandalf'ın bu konuyu çözebilecek gücü var. Şimdi hemen bu noktada belirtelim, hani kitapta var, filmde yok. Glorfindel aslında o konseyde var. Bu değerli elf, kadim elf bütün gelişimlerin içinde aslında aktif olarak rol alıyor. Şimdi şunu yorumlayabilir veya varsayabiliriz. Başlangıçta Gandalf bu yüzüğü kullanmaktan çekinir. Yani orijinaldeki fikir devam etmekte. Konsey toplanır, yüzüğün yok edilmesi kararı alınır. Ancak unutulmaması gereken bir nokta var. Yüzükle olan teması veya onun taşından dolayı o yüzük ona çoktan konuşmaya başlar. Ancak Gandalf gibi bir karakterin karakterini bu kadar hızlı bozamayacağını düşünürsek henüz daha Gandalf yüzüğün etkisi altına girmemiş veya onun söyledikleri, fısıldadıklarından fikir değişikliğine gitmiyor olabilir diyoruz. Yani Gandalf yüzüğü hala yok etmek istiyor. Diyelim konseyden bu karar çıktı. Elrond, Glorfindel, Aragorn, Gandalf demiştik konseye. Bu grup doğal olarak bir yol güzergahı belirlemek zorunda. Yine Mirkwood'dan devam ederek Sisli Dağlar geçilebilir ancak orada Dol Guldur var. Dol Guldur'da kim var? Khamul. Khamul ve Sauron'un askerleri.
İyi bir alternatif değil. Ayrıca Saruman'ın durumundan, taraf değişikliğinden haberdar olmadıkları için Rohan geçidine gidip Isengard'da Saruman'la da bu konuyu konuşmak istemeleri mantıklı senaryo. Yine silahları çok terk etmiyorlar. Caradhras'ın kıyısından kıyısından geçerek bunlar yine bir Rohan geçidine inerler diyorum ben. Alternatif rota ne? Normal yolu kullanmak. Ancak bu Sisli Dağlar hikayesinden normal yol kullanırsa ne olacak? Orada bir Boromir'le karşılaşma durumu var kitabı baz alırsanız. Bunu alternatifin dışına çıkartmak için biz normal yine gittikleri o kıyın kıyın dağın kenarından gitme yolunu seçiyoruz. Olayımız net olarak budur. Ancak grup daha da farklı bir hale gelir bana göre. Gandalf, Aragorn, ben Glorfindel'in onlarla geleceğini düşünüyorum ve yanına aldığı elf savaşçıları. Aslında orijinal kadroya göre bir tık daha üst düzey bir grup oluşturmuş oluyoruz. Ha bu arada şeyi de belirteyim, normal rota da olur. Bu kadar kuvvetli bir grup oluşturuyorsanız normal rotadan da gidersiniz. Ha Boromir'le karşılaşırlar, karşılaşmazlar, tamamen yoruma açık bir şey yapıyoruz şu an. Ben mesela atıyorum Boromir'le karşılaşmıyorlar diyorum. Farklı yerlerden geçiyor. Sonuçta Aragorn'un o Strider alışkanlığından daha shortcut, kısa yol dediğimiz yerleri bildiği. Boromir'in ise sonuçta kitapta olduğu atını kaybedecek, bilmem kaç gün yürüyecek, kaç ay sürecek gelmesi falan gibi bayağı talihsizliği olan bir karakter. Büyük ihtimalle karşılaşmazlar diyorum. Normal rotayı da seçebilirsiniz bu hikayede. Sonuca etki edecek bir detay değil. Ve nereye geliyoruz? Isengard'a, yani Saruman'a, beyaz büyücüye geliyoruz ki yüzüğün kaderiyle ilgili bir görüşme yapılabilsin. Şimdi bu noktada şöyle bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Grubun geri kalanı doğal olarak Orthanc'ın bahçesinde beklerken Saruman ve Gandalf içeri girip konuyu konuşmak istiyorlar. Saruman durumu anlatıyor. Sauron'un tarafına geçelim. Ben yön değiştirdim artık diyor. Gandalf doğal olarak yüzüğün fısıltısıyla reddediyor. Niye? Çünkü o hükmetmeye hazır. Hükmedilmeye değil. Ve bir tartışma çıktığını varsayıyoruz. Yalnız burada parantez açmamız gereken çok önemli bir nokta var. Bir tanesi ak büyücü Saruman, diğeri gri Gandalf. Şimdi bizim yüzük burada hangi tarafı seçer, bu çok önemli. Benim içimden bu noktada Saruman'ı seçeceği gelse dahi biz tabii ki Gandalf'la kalmaya devam edeceğiz. Ve doğal olarak bir çatışma çıkacak bu tartışma sonunda. Gandalf'la Saruman'ın kapışmasında Saruman yine üstün gelecektir. Ancak bu sefer fark nedir? Yenilmeye başlayan Gandalf'ın başvurabileceği bir güç var elinde. Ve doğal olarak can havliyle güç yüzüğünü, tek yüzüğü kullanması kaçınılmaz. Bunu kullandığı vakit ne olacak? Doğal olarak Saruman'ın ya biat edip ya da devam etmesi gereken bir durum var. Ancak Saruman'ın bu noktada boyun eğeceğini düşünüyorum ve kavgaya devam etmesi gerektiğini de varsayıyorum. Ve sonuç ne olur? Tabii ki tek yüzüğün de yardımıyla beraber Gandalf Saruman'ı alt eder. Ancak tabii bu yüzüğün kullanımının yüzük tayflarını, Nazgulleri çektiğini de unutmamak gerek. Bu durumda nedir? Isengard'a doğru bir hareket başlar bizim senaryomuzda. Normal hikayede zaten Sauron yüzük arayışındaki başarısızlıklarından sonra bu gençleri, bu karanlık grubu zaten Isengard'a yeni ortaklarına, yeni müttefikleriyle görüşmeye gönderiyor.
Biz de zaten yüzüğü kullanıp çağırdık. Doğal olarak bu iki grubun karşılaşması çok garip olmaz. Şimdi bu noktada yeni bir karambol başlıyor. Şimdi bir grup Elf, Glorfindel, Aragorn. Başta da Gandalf. Öbür tarafta Witch King, Khamul, daha bir 7 tane daha. Şimdi bu durumda asıl soru. Nazgul Gandalf'a boyun eğer mi, eğmez mi? Savaşırlar mı yoksa hiç sıkıntı olmadan yeni formata uyum sağlarlar mı? Tabii bu noktada dikkat etmemiz gereken çok basit bir kural var. O yüzük kimdeyse bu grup oraya biraz daha eğimli, böyle bu daha iyi diyecek durumda. Doğal olarak da belki biraz zor geçen bir münakaşalarla dolu bir konuşma sonucunda anlaşacaklarını ve Nazgul artık Gandalf kabul eder, onun emri altına girer diye bağlamak durumundayız. Peki diyelim ki böyle bir olay oldu. Gandalf'ın artık yeni 9 tane çok sağlam savaşçısı var. Bu duruma Aragorn'un, elflerin ve Glorfindel'in tepkisi ne olur? Şimdi bu noktada arabuluculuk yine Gandalf'a düşüyor. Yoksa çok ciddi bir kapışma olacağı, çok büyük bir tartışma çıkacağı net. Gandalf şöyle bir savla gelebilir. Sonuçta bu yüzüğü yok etmeye gidiyoruz. Bunlarla savaşmaktansa bunları yanımıza alırız. Bunlara belli bir görev veririm ben. Bir yere gönderirim, şöyle yaparım, böyle yaparım. O arada yüzüğü aradan çıkartırız deme ihtimali var. Zaten hem Sauron hem yüzük belli bir kafada bir oluşum içinde. Doğal olarak siz yüzüğü o denklemden çıkartıyorsunuz. Savaşacak rakiplerinizi de azalttığınız vakit o yolun gidişatı oldukça kolay hale geliyor. Bu noktada hemen senaryoya bir katkı daha yapıyoruz. Gandalf Nazgul'le konuşuyor. Git diyor Minas Morgul'a, orada orduyu topla. Oradan ben emir verince saldıracaksınız. Yani Sauron'un karşısına geçiyor gördüğünüz kara pelerinli arkadaşlar. Yol normal devam ediyor. Rohan'a geliyorlar. Rohan'da Theoden'i Grima'nın etkisi altından kurtarmak durumundalar ki tek yüzüğü düşünürsek bu çok kolay oluyor. Kitapta da Rohan kralı Theoden kurtulur kurtulmaz. Daha böyle hani sıcağı sıcağına atı atlayıp Isengard'a gidiyor biliyorsun. Burada da atı atlayıp Mordor'a gönderiyoruz Theoden'i ve yanındaki Rohirrim'i. Tabii bunun devamında ne oluyor? Gandalf Minas Tirith'e geliyor. Boromir yok, Faramir Osgiliath'ta ve doğal olarak Vekil Harç Denethor'la yine klasik bir tartışma yaşarlar. Denethor'a sabır gösterir mi? Bence göstermez. Bu kadar gelişmeden sonra yüzüğün artık yavaş yavaş Gandalf'ı etkilemeye başlamış olması ihtimal dahilinde. Hatta ihtimal dahilinde değil, bence gerçekliğe dönüşmüştür. Sonuçta yüzüğün hizmetkarları onun yanında. Saruman'ı temizlemiş. Grima'yı temizlemiş. Biraz bu noktada artık yüzüğün itelemesi etki altına almıştır diye düşünüyorum Gandalf'ı. Doğal olarak Denethor'a çok bir sabır vermez bence. Sabretmez ve onu da doğal olarak yolundan çekecektir Gandalf.
Ve şimdi bu noktada doğal olarak ne yapıyoruz? Ordular hazır. Yukarıdan Rohan ve Gondor geliyor. Alttan da Yüzük Tayflarının grubunu gönderiyoruz. Sauron'un Mordor içinde bekleyen Ork ordusunun herhangi bir şansı yok. Ne olup olmadığı elinde önemli değil. Çok ciddi bir saldırı altına girmiş olacak ve bu pozisyonda da yenilgisi çok kolay. Daha sonrasında biz Sauron'u tekrar fiziksel olarak Gandalf'ın karşısına çıkartsak ve kapıştırsak ne olur? Sonuçta Gandalf'ta iki yüzük var. Bir ateş yüzüğü var unutmayalım ki. Ve bir de One Ring'i var. Artık hani Sauron'a göre bana göre çok ciddi bir üstünlüğü var. Ve bu kapışmada artık bir noktada yüzüğün fısıltısıyla Sauron'u da sonsuzluğa uğurlayacağından hiç şüphem yok Gandalf'ın. Şimdi bu noktada tabii ki ne oldu? Bütün herkesi elemine etti aslına bakarsanız. Ve Gandalf teke tekte aldığı bu kadar rakipten sonra en tepede de tek halde. En büyük sıkıntı ne olabilir? Elrond veya Aragorn. Bu noktada hani Elrond'un o klasik elf hastalığı olan Tolkien'in ya biz tamamladık zaten, biz gidiyoruz arkadaş, bizi yormayın moduna sokmak istiyorum. Glorfindel'in de hani bu noktada Gandalf'a bir rakip olma şansı çok yok. Bir tek Aragorn çizgiyi ya da suyun akışını değiştirebilecek karakter. Ancak bana göre Gandalf'ın o anki psikolojisinin artık Aragorn'a da sabredecek derecede huzurlu olduğunu düşünmüyorum. Bu durumda Aragorn'u isterseniz sürgüne göndertebilirsiniz, isterseniz öldürtebilirsiniz. Çünkü artık başa çıkılabilecek bir noktanın ötesinde bir yerde kaldı. Yani hem iki güç yüzüğü kendisinde aktif olarak kullanıyor. Zaten kendisinin var olan güçleri var. Deyip bu noktada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Aslında Tolkien ustanın da aklında olan bir senaryo Gandalf'ın en tepede olması. Yeni bir karanlık veya aydınlık lord olması. Onu bir dinleyelim isterim. Gandalf'ın böyle bir konuma getirildiği sahneyi hayal edebiliriz. Bu hassas bir denge olurdu. Bir tarafta yüzüğün Sauron'a olan gerçek bağlılığı, diğer tarafta ise Sauron'un aslında üstün güç olmaması ve belki de uzun süreli yozlaşma ve aşağılıklara hükmetme iradesinin harcanmasıyla zayıflamış olması. Ve sonuç olarak şunu söylüyoruz. Gandalf en tepede. Ancak kafamızdaki soru nedir? Ortamın, orta dünyanın bir koruyucusu mu? Bir diktatörü mü? Yoksa kurtarıcısı mı oldu? Şimdi bu nokta çok önemli. Şimdi bu soruyu 246. mektup, Tolkien'in Mektupları kitabındaki 246. mektuptan bir okuyalım bakalım Tolkien bu durum için ne cevap vermiş. Gandalf Yüzük Efendisi olarak Sauron'dan çok daha kötü olurdu. Adil ama kendini beğenmiş olarak kalırdı. İyilik için her şeyi yönetmeye ve düzenlemeye devam ederdi ve bilgeliğine göre, ki bu bilgelik büyüktü ve öyle kalacaktı, tebaasının yararına olurdu. Gandalf iyiyi iğrenç ve kötü gösterirdi.
Zaten burada insan psikolojisi giriyor. Bu noktadaki karmaşayı C.S. Lewis'le beraber düşünüyorlar. O mektup 246 nolu mektup yazışmasında aslında o fikrin, o Gandalf alıntısının ortaya çıkmasında dediğim gibi C.S. Lewis'le yaptıkları o bol bol akıl, fikir alışverişinde etkisi olduğunu söylemek zorundayım. Ve Lewis'in sözlerine bakalım bir de.
Bütün tiranlıklar arasında kurbanların iyiliği için içtenlikle uygulanan bir tiranlık en baskıcı olan olabilir. Her şeye gücü yeten ahlaki meraklıların altında yaşamaktansa soyguncu baronların altında yaşamak daha iyi olurdu. Soyguncu baronun zalimliği bazen uyuyabilir, açgözlülüğü bir noktada tatmin olabilir. Ancak kendi iyiliğimiz için bize işkence edenler, bunu kendi vicdanlarının onayıyla yaptıkları için bize sonu gelmez bir şekilde işkence ederler. Cennete gitme olasılıkları daha yüksek olabilir ancak aynı zamanda dünyayı cehenneme çevirme olasılıkları da daha yüksektir. Bu nezaket bile dayanılmaz bir hakaretle acı verir. Kişinin iradesi dışında iyileştirilmek ve hastalık olarak göremeyebileceğimiz durumlardan kurtulmak henüz akıl yaşına gelmemiş veya asla gelmeyecek olanların seviyesine konulmak demektir.
Görüldüğü üzere matematiği net kurmuşlar. Sonuçta Sauron bir tiran, bir diktatör. Morgoth da öyle. Ancak diyor ki belli bir yerde onların ihtiyaçları sonlanabilir veya bir anlık dahi olsa bir nefes boşluğu olabilir. Asıl tehlikeli olan tüm toplumu pozitif, yani iyi bir noktaya götürdüğünü düşünen ve bunu gönülden inanarak yapan diktatördür. Çünkü o diktatör olduğunun farkında değildir zaten. Ancak sizin hayatınızı aralıksız bir şekilde zindan eder. Buna nasıl bir örnek verebiliriz diye düşününce güncel örnek şöyle bir şey var. İlla mühendis olmak zorunda olmanız, işte ne bileyim doktor iyidir olması gibi mesleksel faşizm çok vardır mesela coğrafyamızda. Bazıları değersizdir, bazıları değerlidir. Onun iyi olduğu düşünülerek size bu dikte edilir. Aslında mantıklıdır da. Neden? Çünkü çalışan belli bir sistem var. Oradan gidersin. Ancak bu kişinin kişisel tercihlerini yapamamasına ve ileride de doğal olarak mutsuz bir birey olmasını sağlayan ilginç bir detay. O açıdan da hani baktığımızda burada anlatılmak istenen şeyin, yani gönülden yaptığınız işin iyi olduğunu düşünüp o iyi yönde karşı taraftaki insanı force etmeniz, zorlamanız olarak anlatılıyor burada. Gandalf'ın pozisyonu. Ve böylece doğal olarak da o kişinin bireysel, kişisel fikrini geliştirememesi, bulamaması, kuramaması veya gerçekleştirememesini sağlıyorsun. Aslında bu Morgoth veya Sauron'un yarattığı diktadan daha kötü bir dikta. Yine coğrafyadan istiyorsanız bir örnek daha verelim. Evliliklerde genelde iki kişi değil, bütün aile, bütün sülale evlenir. Orada da olay odur. Büyükler daha iyi bilir modu var. Bunların hepsi aslına bakarsanız sosyal sistemin diktalarıdır ki bizde çok yaşanan konular. Daha da genişletilebilir ama hani çok girmeye gerek var mı bilemiyorum. Geri kalan bölümlerini tahminimce izledikçe siz de kendi kendinize tamamlayabilirsiniz. Hikayemize ne oldu? Gandalf bütün rakiplerini temizledi. En tepede beyaz bir lord oturuyor artık. Hemen bu noktada kendi cümlemi şu şekilde kurmak istiyorum.
Karanlık bir lord asla geç kalmaz. Erken de gelmez. Tam da söylediği zaman gelir.
Evet, artık bir wizard değil, bir lord. Dark olarak geçirin ama istiyorsanız siz white da yapabilirsiniz bu lord'u. Ancak sonuç şudur. Bana göre Gandalf yüzüğü alsa ve yüzüğü aldıktan sonra onu kabullense ve bu maceraya çıksa Frodo'nun yerini alıp, bana göre Orta Dünya yine bir tekel yaşayacak. Niye? Çünkü çok kuvvetli bir karakter. Manyalar arasında özel bir karakterden bahsediyoruz. Aynı zamanda o özelliklerinin yanında bir de güç yüzüğü, hüküm yüzüğünü eline geçiriyor. En büyük rakipleri Aragorn, Sauron, Saruman, bunların hepsini telef ediyor. Bu noktadan sonra siz ne kadar iyi olduğunuzu iddia etseniz dahi yaptığınız şeylerin iyi olma şansı bana göre yok. Bu senaryoda Gandalf net olarak zafere koşar. Çünkü her iki tarafında desteğini alabilecek öğelere sahip. Yapı itibariyle, zeka itibariyle zaten bunu kotarabilecek durumda bir kişiden bahsediyoruz. Ve sonuç ne olurdu? Orta Dünya haritasının üzerinde böyle belli bölgelere yerleştirilmiş 9 tane tayf, etrafta gezinen bol bol elf, acayip bir combo oluşturdu. Burada herhalde gümbürtüye bir cüceler gidiyor gibi geliyor bana. Bir de hani orkların taraf seçemeyenleri. Ama onun dışında hani baktığımız vakit Gandalf bu hikayenin sonunda nerede diyorsanız bana göre o tek kişilik tahta oturmuş Orta Dünyayı yönetme pozisyonunda diyorum ve kapanışa geçiyorum. Sonuçta böyle bir senaryo yazdık. Siz de aklınızdaki alternatif sonuçları, alternatif gelişmeleri şurada şu olabilir, bu burada olabilir gibi yorumları videonun altına yazarsanız tabii çok seviniriz. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Sonuç olarak ne dedik? Galip Gandalf. Gandalf Victor. Yani bir şekilde aldı götürdü, Orta Dünyayı ele geçirdi. Yepyeni bir karanlık ve aydınlık lordumuz var. Biz senaryoyu bu şekilde kurduk. Dediğim gibi siz farklı değerlendirebilirsiniz. Ancak bu hafta bu noktaya kadar bizimle kalan herkese Smeagol'un evinden kucak dolusu sevgiler sunuyoruz ve haftaya yepyeni bir videoda yepyeni bir konuyla buluşmak üzere dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.